Kırmızı gümüş kuyruk mu arkadaki? Aynen aynen. Gidiyor. Vallahi gidiyor. Arkadaşlar bir kuş sizin namınızda ötüyorsa, kuyruk süpürüyorsa o kuşa korkmayın. Eş etmeye gerek yok. Aman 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 çakşırlı ayrıldı. Çakşırlı ayrıldı, gitme. Filo Güvercinleri kanalından hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuz uçum videosu olacaktır. Kuş ürkütme videosu olacaktır. İsrail mi? Sen nereden geliyorsun birader? Manyak mı ne? Gördüğünüz gibi hava alacakaranlık. Şafak vakti. Arkadaşlar bu videomuzda iki tane güvercin birden ürküteceğiz. O yüzden dolayı ışık açık. Sen yalnız nereden geliyorsun böyle yorulmuşsun ya? Şuna bakar mısın? Bayağı yorulmuş. Arkadaşlar videoyu en kaliteli aldığım akşam saati, yani bunu akşam için konuşuyorum. Bu saatler. Yani bu saatte de kuş ürkütmek için ideal. Bugün kırmızı gümüş kuyruk ve bir tane göğ çakşırlı beyaz kuyruk gibi kuşumuz vardı. Onları biliyorsunuz. Şimdi zaten göstereceğim. Bugün onları uçuracağız. Bugün kuşlara ne yaptım uçurmadan önce? Banyo verdim. Banyo yapmamışlar. Şöyle suya bakarsanız anlayabilirsiniz. Yani iki tane üç tane falan kuş yıkanmış olabilir. Onun haricinde banyo yapan olmamış. Bir de ayrıca şunu dile getirmek isterim. Şu beyaz dişiyi görüyorsunuz. Gözü büyük çekil kenara. Hemen gözü büyüğünün arkasında. Bakın şu. Aynen bu. Onu görüyorsunuz. Bu arkadaşımız yaramazlık yapıyor. Kendisi dişi. Sürekli sağda solda geziyor. Peşine iki tane üç tane erkek takmış. Şu kefezliği takmış. Balinayı takmış. Peşine sürekli geziyor. İkinci bir kuşumuz. Yani uzaklarda aramaya gerek yok. Zaten oradaymış. Şöyle ışığı kapatayım. Görüyorsunuz şurada. O dişiydi arkadaşlar. Bu muhabbet bittikten sonra kırpacağım iki tane dişimiz. Onlar yerde taklit olarak kalsın. Uçum kuşunun arasında bu kadar fazla dişiye gerek yok. Ama bizim hedefimiz var arkadaşlar. Hedefimiz en az 80 tane kuş uçurmak. Renkli demiştik. Tatlı celep de olabilir aslında. Uçurduğumuz kuşları şimdi kümese geçip göz atacağız. Ondan önce kuşlarımızı, kanatlı kuşlarımızı bir sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Arkada da 2 tane var, 20 tane. Bugün eksi 2 olacak, artı 2 olacak. Yani 22, 20, 18. Yani 20'yi bulacağız ama onlar uçtuktan sonra birkaç gün sonra 18'e tekrar düşeceğiz. Çünkü onları uçurduktan sonra birkaç gün uçurduktan sonra kırpmam gerekir diğerleri gibi. Daha önce hangilerini uçurup kırptıysak onları da zaten içeride göstereceğiz sizlere.
Kümesi temizleyecektim. Sıyırdım ama süpürmeye fırsatım olmadı. Çünkü daha yapmam gereken daha önemli işler vardı. Onları hallettim. Artık bir sonraki video demiştik. Bir sonraki videoda görürsünüz. Arkadaşlar bazen video stoğumuz olmadığı için isimlerinizi okumadan atıyorum. Bu videonun sonunda da isimlerinizi göreceksiniz. Bunu da sizlere belirteyim. Yani her zaman videonun sonunda son videoya yorum yapan arkadaşlara okuyoruz. Ve arkadaşlar ciddi anlamda beğenimiz çok düştü. Lütfen beğeni butonuna çökelim. Şu an istatistiklere baktığım zaman büyük bir kısım abone olmadan izliyor. Yani bizi izleyenlerin büyük kısmı abone olmayan kullanıcılar. Lütfen abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olsunlar. Yorumlarınız harika. Bu şekilde devam. Evet arkadaşlar geçelim. Daha önce uçurup kırptığımız kuşlarımıza bir göz atalım. İspir de varmış içeride. Bir tane eksik saymışız. Merhaba İspir. Hadi sen de çık. <clears throat> 21 var şu an içeride. Arkadaşlar bu bir söz vermiştik. Demiştik şöyle uçan yapacağız. Onları tekrardan bir gözden geçirelim. Yerde yeni kuşlar görebilirsiniz. Takılmayın pek. Bir sonraki videoda artık onları göreceksiniz. Bu arkadaşı uçurup kırpmıştık 1. Şu arkadaşımızı uçurup bantladık geri. Kürşat'a hediye edeceğiz bunu. 2. Bir önceki videoda uçumunu görmeyen varsa görebilir. Bunu Kürşat genç kardeşimize hediye edeceğiz. 2. Platini yakaladık, uçurmadık. Şu kepezliği uçurmuştuk, kırpmıştık. 3. Bir alaca uçurup kırptık. 4. Kırmızı güllü uçurup kırptık. 5. Başka olacak ya daha kuş. Heh, kırmızı gözlü uçurup kırpmıştık. Bilmem kaç. Şu bandı bizim eski uçan Emirhan'a vermiştik. Hatay'da kuşçuluk kanalına. Orada dayanmadı. Dayanmadığı için geri getirdik. Bundan da bilginiz olsun. Şöyle baktığınız zaman kuşlarımız güzelleşmeye başlamış ya. Aslında burayı kırpsam güzel bir klip alsam. TikTok'a falan atsam, Instagram'a atsam. Bu arada TikTok hesabımızı bilmeyenler varsa Filo Güvercinleri yazarak ulaşabilirler. Instagram hesabımızda Filo Güvercinlerim olarak geçiyor. Bu iki arkadaş ne yapıyor burada? Piyasada yoklar. Gençler. Aman! Baskın. Merhaba gençler. Hi. Çok ses yapıyorlar diye buraya çıkarttım. Evet şimdi gelelim uçuracağımız kuşlara. Bir. Şöyle bakarsanız kanadı yeni çözülmüş. Kanadında bağ mevcut. Kırmızı gümüş kuyruk. Bir önceki videoda görmüştünüz. Dışarıya bırakıyoruz. Bir.
Aynen. İkinci kuşumuz göğ çakşırlı. Göğ melike alacası diyebiliriz. Ama ben bunlara çakşırlı beyaz kuyruk diyorum. Daha çok hoşuma gidiyor. Kebelek ya. Kebelek gibi kebelek. Kelebek değil bakın, kebelek. Bak bak bak. Arkadaşlar bir kuş sizin damınızda ötüyorsa, kuyruk süpürüyorsa o kuşa korkmayın. Eş etmeye gerek yok. Şunları gezintiye çıkartacağım. Çık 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 çık. Karanlığı bilmiyor. Çıkar mısın? Heh, çıktı. Karanlığı bilmiyor, ondan tedirgin. Evet, birinci kuşumuz burada. İkinci kuşumuz burada. Arkadaşlar bu kuşlara neden korkmuyorum? Çünkü ben daha önce onları bir kere uçurup bastırdım. Bir kere uçup basan kuş kalkar mı arkadaşlar? Tabii ki kalkıp gidebilir. Yani kaçar mı? Tabii ki kaçabilir. İlkinde jeton düşmemiştir. İkincinde jeton düşebilir. Kanadı bağlı sanıyordur. Kendine güvenemez. O yüzden dolayı gitmez. Ama ikinci, üçüncü kez uçurduğunuzda bu kuşu artık pek fazla korkmanıza gerek yok. Kuşun içinde uçar. Hiçbir sıkıntı da yaratmaz. Ama başkasının kuşuyla çarpışmaya gelince bu iş 3 günü aşar. Bir ayı bulur, 1,5 ayı bulur. Bu kuşun kanına, ırkına göre değişebilir. Ben bu kuşların hata yapacağını düşünmüyorum. Özellikle de şu kırmızı gümüş kuyruğun. Çünkü uçmaktan kanatları mahvolmuş. Çakşırlı da fazla uçkan bir kuşa benzemiyor. Ya da bu kuşu uçuran arkadaşımız şey yapmamıştır. Fazla yormamıştır. İşte sabah işte işe gitmiştir, akşam gelmiştir, bir kanat uçurmuştur. Kuşun uçkan olup olmadığını arkadaşlar kanadından anlayabilirsiniz. Uçkan kuşun kanadı böyle parçalanmışçasına böyle un ufak hale gelir. İçeride kanatlı kuşumuz yok gerçi. Ya daha önceki videolardan görmüşsünüzdür. Kırmızı gümüş kuyruğun kanadı arkadaşlar o şekilde. Şimdi ben mevzuyu niye uzatıyorum? Zaman kazanmaya çalışıyorum. Olur da akşam karanlığına vardık zaten. Havayı görüyorsunuz. Şu an görüntü kalitesi de gördüğüm kadarıyla çok iyi. Kuş gezintiliğe alışsın, dama alışsın. Ve şu iki tane şerefsiz arkadaşımız beni çok sinir ediyorlar. Bugün bir tane gök kapaklı posta indirdi. Gök kanat posta. Onlar oraya indiği için yabancı kuş da oraya indi. Bu videodan sonra o iki tane gösterdiğim dişi arkadaşlar kırpacağız. Oraya inen hangi kuş varsa onu kırpacağız. Ha çok yoruyorsun da oraya atlıyorlar desen değil arkadaşlar. Dişi çiftleşmek için kimse rahatsız etmesin diye erkeği yanına oraya çekiyor. Farklı damlara götürüyor. Bu yüzden dolayı yani yormakla kesinlikle alakası yok. Kuşunuz çok kızmışsa da böyle sıkıntılar yaşanabilir. Evet arkadaşlar, çevredeki kuşçular kuşunu kapattığına göre ışıklar yanıyor ama olsun. Sıkıntı yaratmaz.
Hadi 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 sen kalkma. Evet. Kazamız mübarek olsun. Islaha gerek yok. Kuşları hiçbir şekilde çekmeyeceğim. Kuşu buradan havada ölçebilirsiniz. Abi Göğ İsrail yapma şunu ya. Kuştan ayrı uçan kuş olduğu zaman nefret ediyorum. Bu ayrı uçmasının sebebi arkadaşlar kuşun diğer kuşlara göre daha yüksek olması. Kendi denginde damda bir kuş yok. Yani kuşun içinde kuş yok. O yüzden dolayı lefi daha geniş almak zorunda. Şu an için bizim için iyi yani. Kırmızı gümüş kuyruk altta. Evet, inmeleri lazım. İnmeleri lazım. Kırmızı gümüş kuyruk lefi bilmiyor arkadaşlar. İndirmemiz lazım. Lef alırken düşerse akşam karanlığında sıkıntı olur. Ye. Aynen. Ye. Yani dönerken eğer kuş birincisi indi, ikincisi, ikincisi, ikincisi. Adamın ham maddeleri bunlar. Evet, adamlıkta son nokta. İki tane adam gelmişler akşam akşam. Filo Güvercinleri kanalının sekesine iniyorlar, gezintiliğine iniyorlar. Bak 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 yeni kuşlar. Bakın arkadaşlar biri bu. Bilmeyenler için, videoyu yeni başlatanlar için, buradan izleyenler için, atlayanlar için biri buydu. Biri de bu. Tabi arkadaşlar videolara atlamadan izleyin. Bu bizim kanalımızın büyümesinde çok büyük başrol oynuyor. Bunda ur çıkmış beyazda. Bu neden kaynaklanıyor? İnsaniyetimizden. Daha geçenlerde bir tane göğüs sıvama keşbir geldi böyle. Şu kısmında bakın arkadaşlar, beyazın şu tarafına bakın. Gagasının hemen altına böyle bir şişlik var. Videoda belli oluyor mu bilmiyorum. Biraz yakınlaştırmak istiyorum. Aynen belli oluyor. Ben buradan görebiliyorum. Şişlik var. Bu gelen kuşumuzun da arkadaşlar orasında şişlik vardı. Orasında da şişlik vardı. Dedik ki hani şey yapalım, sevaptır. Ramazan oruç oruç günaha girmeyelim. Bunu damdan atmayalım. Her yer kapalı. Götürüp satamayız da. Ki biliyorsunuz zaten güvercini atmak bizim tarzımız değildir. Dedik hani bu yasaklar bitene kadar bizde kalsın. İhtiyaç sahibi olan biri varsa veririz, düzeltir, kendine getirir. Çünkü arkadaşlar bulaşıcı ve bulaştığını da zaten bu kuştan görebilirsiniz, dişiden. İnşallah bu dişi de diğerlerine bulaştırmaz. Birazdan bunun çözümüne bakacağım. Bir yerde çözüm görmüştüm, onu kurutan. O sisteme pek beğenmedim. Bu arkadaşımız da YouTuber. Çok boş konuşuyor. O yüzden dolayı onun gösterdiği hiçbir şeyi yapmak istemiyorum. Verdiği ilaçları da kullanmak istemiyorum.
Yani çok konuştukça güzel konuştuğunu sanıyor. İnsanları kandırabileceğini sanıyor ama pek içimi açmadı. Ben güvenmedim kendisine. Farklı bir yöntem deneyeceğim bu uğur için. Bilenleriniz varsa da yoruma atabilir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane kuşumuz bu şekilde uçtu, indi. Ben şansımı zorlamak istiyorum. Normalde ikinciyi zorlamam. Hava çünkü karardı. Kuş lefi bilmiyor. Lefi biliyor olsa hani şuraya düşse dönmeyi bilmiyor. Şu şekilde dönüyor ya. Dönmeyi bilse hani hiç korkum olmayacak. Gündüz oraya düşsün gelir ama gece karanlık olduğu için kendine güvenip buraya gelemez. Bir de kanadı yeni çözülmüş. Şöyle bir şey var. Kırmızı gümüş kuruğun bir tel kanadı yoktur. Onu da sizlere belirtmek isterim. Yani bu kuşu bir sonraki videoda kırpılı olarak görürseniz, lan ne korkak adamsın kardeşim. Bir kuşu iki gün uçurmadan kırkıyorsun. Kuş kırpılır mı uçurmadan dersen olmaz. Çünkü bu kuşumuzun kanadı eksik. Kanadı eksik kuş hata yapar. Tutulmaya mahkumdur. Hata yapmaya mahkumdur. O yüzden dolayı siz de bunlara dikkat edebilirsiniz. Az önce saymıştık kaç tane uçanımız vardı? 21 demiştik. Şu an 23 olması lazım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21. İki tane doğru da 23. Aynen. Evet arkadaşlar, şansımı bir defa daha deneyeceğim. Ondan sonra ama şimdi değil. İsrail sen kalkma be. Hah, çok iyi oldu. Bu arkadaşları sürmedim. O arkadaşlar kalktı. Bu şekilde neden dağınık uçuyorsunuz? Aman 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 aman, Çakşırlı ayrıldı. Çakşırlı ayrıldı, gitme. Gitme benden uzaklara. Korkmam. Kırmızı gümüş kuyruk mu arkadaki? Aynen aynen. Gidiyor. Vallahi gidiyor. Bak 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 bak. Krala bak, krala bak. Abi neden bu kadar uzun süre laf atıyorsunuz ya? Burada kuşun içine geldi. Baby. Gördüğünüz gibi kuş yemi yeri atalım. Kuş arkadaşlar neymiş? İlk defa uçtuğu zaman sıkıntı yaratmıyor. Aptallığı üzerinde oluyor. İkinci defa kuş ayıkmaya başlıyor. Kendine gelmeye başlıyor. Gitmeye çalışıyor. Gördüğünüz gibi hem göğ çakşırlı hem kırmızı gümüş kuyruk, ikisi bir ayrı ayrı uçmaya başladı. Hatta kırmızı gümüş kuyruk bayağı yükseldi. Kuştan ayrıldı. Kuşlar da burada arkada karanlıkta, projektörün arka tarafında şu kısımda, şu enerjilerin arkasında lef atarken kuşları göremedi bir ara. Allah'tan bir tane gelip indi de onun indiğini gördü. Mıntıkayı kaybetmedi. Mıntıkayı kaybetseydi imkanı yok. Bugün burayı bulamazdı. Yani sabaha kadar da gezebileceğini düşünmüyorum.
Evet arkadaşlar, daha fazla lafı uzatmayalım. Dediğimiz gibi videoların beğenileri ciddi anlamda çok düştü. Beğenilerinize ihtiyacımız var. Lütfen beğeni atmayı unutmayın. %82'lik bir kısım abone olmadan izliyor. O %82'lik kısma selam olsun. Lütfen arkadaşlar abone olalım. Üçüncü bir noktada yorumlarınız. Buradan sonra yorumları okuyacağım. Yorumları dinleyip kapatabilirsiniz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.